Su.
Kanka işim var dedi.
Kıza yazdım. Kız hayret.
Adam geldi. Adam geldi bizle birlikte.
Ha.
Oo, bende hiçbir şey yok.
Ha, çatıda.
Bura silah vermedi bura.
Nerede abi?
Çatıda salak.
Tamam çat
Şuradan girdi.
Atladı.
çat çat çat.
Düşman görüldü.
Olay yok yok değil.
Değil değil değil.
Adam burada, adam burada.
Enemies ahead!
Hi bro.
Gene var. Koşuyorlar.
Hello.
Geldi ayak sesi.
Fatih.
Burada bir yerde.
Efendim kanka.
Yok kanka sana demedim. Ölen adamın ismi Fatih.
Harbi mi?
Düşman görüldü.
Burada burada burada.
Düşman görüldü.
Yeah, come on.
Bottu bu.
Bu solda biri var herhalde ya.
Ha, botu vurdu.
elli bir tane mermim var. A K mermimiz var. Bir takımı yok ettik.
Vallahi.
Belki de herkeste bir şarjörlük mermi vardı.
Abi bu bomba niye bitmiyor?
Yemin ederim.
Geldi.
Araba geliyor, araba geliyor. Huu. Adamlar açıkta açıkta sıkın.
Enemies ahead!
Düşman görüldü.
Vay solid. Nereden sıktı o?
Birisi taşta. Biri taşta abi.
Kanka iki, iki baygın var. Tamam, onlarda iki baygın var.
Basayım mı?
Yok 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 basma. İki baygın var.
Taş bayık mı? Taş bayık mı?
Kaç bayık değil. Kanka gel benimle. Siz sağdan ben soldan. Çık. Süpersiniz oğlum.
Beyaz. O kastı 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 hayvan kastı. Tamam.
Geldiler.
Heh, gelin amma.
Arkadan sıktı.
Gelin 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 amma.
Tepedeler.
Gelin. Gelin. Gel yatlar gel.
Güzel yer tutuk. Hepimiz bir yer tutalım.
Barış hepimizin yeri güzel. E, araba geldi.
Geldi.
Aa kanka kanka buradalar. Info veriyorum.
Enemies ahead!
Kanka.
Soldan geliyorlar.
Aynen indi tepeden.
Dedim dedim.
Kaç takım gelmiş lan?
<coughs> Çaldı.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Hey yavrum.
Burada biri var. Aa! Ben de ona vurdum ya. Abi satın bana.
Adam neredeydi Fatih?
Biri soldan puşladı, haberiniz olsun. Biri soldan puşladı. Sedat abi kaldır. Şuradan kaldır.
Nerede?
Şuradan orada açıksın.
Fatih öyle bir yerde durdu ki.
Açıksın
Adam nerede?
Tamam, sol baygın.
da şurada.
Sol baygın.
Onunu sikeyim.
Barış. Tepedeler kanka.
Rushladı buraya.
Ee, bak benim mutlarım bitti. Çok iyisiniz bu oğlum be.
Bu da böyle konuşmuyordu. Adam var.
Dön kapıya.
İçeride içeride.
Yukarı çıktı.
Kaza yaptım lan.
Atladı la. Yanıyor amına koyayım, yanıyor.
Arka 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 arka. O da bitti.
Tek kişi.
Bu eve baktınız mı bu eve?
Levent üstte. Abi bir kişi var haberiniz olsun ha.
Evet.
Bence yani.
Karşıda galiba.
Lan oğlum kaza yaptım lan.
Buradaydı ya.
Bomba attı birisi. Aa burada burada taşta.
Kanka kaç leş? Ulan bitirdi bitirdi beni. Burada.
Tamam tamam bitiremem bitiremem.
Enemies ahead.
Allah'ına güzel.
Gözükmüyor. Amına koyayım bende mi gözükmüyor bu hiç ya?
Çok iyi.
Açıktan koşuyor.
Arkadaşı koşuyor.
Düşman görüldü.
Yedi. Ama kar, kar var diye şey yapamıyor. Drop'a gitti.
Adam var. Tamam
Drop'a gitti o
Ayak sesi.
siktir, drop'a gitti.
da.
Drop görüyorum şu an.
Bir kişi daha gitti.
Abi sikim açımı ya.
Düşman görüldü.
Şu evde.
Düşman görüldü.
O evde. Dikkat edin. Bak o evin oradan oynayabilir bize.
Oynayamaz kanka, alan bizde. Onlar oradan çıkacak.
Değil mi? İşte mecbur oynayacak.
Geldi geldi geldi.
He öldürdüm. Yedi tane vurdum.
Arka geldi, arka arka. Tamam. Tamam bitiremez, tamam tamam tamam. Barış düş.
Biliyorum kanka.
Çok güzel. Son iki.
Cam basıyorum.
Geldi.
İçeride. Bir kişi kaldı. O da orada. Kamuflajlı da ağacın oradaydı.
Tamam aldım aldım. O da orada, o da orada. Tamam aldık. Helal size bu oğlum.
Nerede?
Ayak sesi. Geldi mi?
Kanka o şu an burada yok. O şu an burada yok. Ama o, o buraya doğru gelecek.
Drop'u lootlayanlardan biri kanka.
Ki gelmiştir o buraya.
Kahverengi.
Helal.
Kahverengi.
Helal sana bu oğlum.
Oh man. Oh.
Çok